Dogry aýtdymy Kerim Hally? Daşary ýurtda zähmet çekýär, öz işine diýseň gaýym. Näle boldy we diýip, şoga düşýär Ahmet Gaýym.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Menden saňa maslahat, başga gözle boş ýatma. Diňlänok zörledip ýatyr, diýýänem toý etseň maňa aýtma.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı.
Üstünlikler egsilmesin, ýene ýokarrak dyrmaş. Selbiň gulagyna bal çaldy, Ataýew Gurbaş.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa.
Söz eýesini tapyp, köpler aýaga galdy. Menä sungatyň tarapdary. Dogry aýtdymy Kerim Hally?
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü.